Günümüzde iklim değişikliği, küresel ısınma, buzulların erimesi gibi pek çok sorunla karşı karşıyayız. Bu gibi problemler zamanla artıyor ve gittikçe daha ciddi problemler haline geliyor. Bahsi geçen problemlerin çoğunun kaynağı ise beklendiği gibi insanlar. Toplumdaki çoğu birey günlük hayatında özel yani kişisel araçlar kullanıyor. Pek çok fosil yakıt kullanıyor. Yoğun bir şekilde kullanılan bu fosil yakıtlar kimi zaman denize, okyanusa dökülüp denizleri, okyanusları kirletirken kimi zaman da gökyüzüne salınıp gökyüzünün mavisini griye çeviriyor. Biz DEKA bu gibi problemlerin daha da ciddileşip kalıcı problemlere yol açmasını durdurmak için bir proje geliştirdik. Projemizin adı Yenilenebilir Enerji Depolayıcı yani kısaca YED. Bu projenin amacı güneş enerjisini toplayıp daha sonrasında toplanan enerjiyi evin içindeki cihazlara dağıtmaktır.
Günümüz dünyasında çok fazla enerji kaynağı bulunmakta. Ama maalesef bunun gibi onlarca enerji kaynağı doğaya göz ardı edilemeyecek düzeyde çok yüksek zararlar vermektedir. Hatta ve hatta bunca zararın yanında yenilenemezdir.
Ama tabii ki alternatifler de vardır bunlara. Güneş enerjisi, hidroelektrik enerji, rüzgar enerjisi gibi enerjiler yenilenebilirlerdir ve doğaya daha az zarar verirler. Peki bunları nasıl tam verimli kullanabiliriz?
Bunları günümüzde kolaylıkla istediğimiz enerji kaynaklarına dönüştürebiliriz. Bizim amacımız bunu çok daha kolay, uygun fiyatlı ve doğa dostu bir şekilde gerçekleştirmektir. Bunun için yenilenebilir enerji depolayıcı cihazının taslaklarını oluşturduk.
Bu cihaz günlük hayatta kullandığımız elektronik aletlerin birçoğunda kullanılabilir. Bu cihaz için özel üretilen powerbankler için dört tane giriş bulunmaktadır. Bu girişlerde cihazda depolanan enerji cihazlara aktarılacaktır. Powerbankler otuz bin miliamper şarj kapasitesine sahip olacaktır. Bu powerbanklerde priz, Type-C ve U S B girişi olacaktır. Ayrıca bu cihazı evinizde bulunan güneş panelleriyle enerji aktarılacaktır ve depolanacaktır. Aynı zamanda bu cihaza özel üretilen powerbankler kendi başına güneş enerjisiyle şarj olabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gelişmelerden haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Açıklamaya koyduğumuz linkten sitemize ulaşabilirsiniz.